Büyük İskender. Büyük İskender Antik Yunan döneminde gelmiş ve gerçekten de dünyadaki bazılarına göre en iyisi, bazılarına göre ise en iyi komutanlardan birisiydi. Ve gerçekten de Yunan medeniyetini tek çatı altında birleştirip o zamanın en güçlü devletini kurmuş. Ancak bu devlet kısa ömürlü olmuştu. Tıpkı Büyük İskender'in kendisi gibi. Aristo'nun öğrencisi olan Büyük İskender Makedonya eyaletinin kralı olmuştu. Daha sonrasında ise bu Makedonya krallığının diğer antik Yunan şehirlerini işgal etmesi ve ele geçirmesiyle Yunan medeniyetten birleştirmiş ve sonrasında Pers İmparatorluğu'yla, ki o dönemin süper gücü Pers İmparatorluğu'yla savaşmış ve imparatorluğu yenerek sınırlarını Hindistan'dan Mısır'a kadar pek çok bölgeye genişletmişti. Ancak İskender çok fazla yaşayamadı. 20'li yaşlarında hayatını kaybettikten sonra komutanları tarafından bu Makedonya İmparatorluğu tekrardan paylaşıldı ve böylelikle tekrardan aynı sınırlara dağılmış oldu. İşte İskender'in kısa hikayesi bu. Bunun hakkında daha uzun bir video yapmayı düşünüyorum. O zamana kadar hoşça kalın.